7 üniversite bitirdim. Kamu yönetimi, adalet, iktisat, iş sağlığı ve güvenliği, organik tarım. Neredeyse isimlerini artık hatırlamıyorum, unuttum. Bölümleri okudum. İşsizim, evet doğru. Mağdurum da, perişanım da. Ama bizim işsizlikten daha çok bizim barışa, adalete, hukuka ihtiyacımız var. Aralık Köyü TZK dediğimiz ilk okulunu bitirdim. Daha sonra biz Bismil Lisesi dediğimiz ama aynı içinde bünyesinde de ortaokul bölümü vardı. Daha sonra Aylar Ulu Türk İlköğretim Okulu olarak ortaokuldan mezun oldum. Daha sonra Ticaret Meslek Lisesi Bismil'de açıldığı zaman ilk ve son dönem mezunlarından zaten biz mezun olduktan sonra kapandı. 1999'da meslek sınavına girdim. O zaman hem ortaokul hem lise düzeyinde bir öğleden önce bir öğleden sonra oturumuna girerek ortaokul düzeyinde başarılı sayılarak 2001 yılından itibaren devlet memurluğuna geçiş yaptım. Ama 2006 yılında göreve yükselme sınavına başvururken görevime son verildi. Nedense ortaokul düzeydeki bir işten dolayı neden lise düzeyinde de sınava girdiğin için benim görevime son verdi. Görevimden ayrılırken bana diyorlar ki lise mezunu olduğun orta düzeyde yerleştin ama kurum bana görevi tevdi ederken gerekli vasıflara sahip olmama rağmen hizmetliyken bana reçete kontrolü yaptırılıyordu. Müdür ve vekilin vasıfına sahip olmama rağmen resmi yazıyla bile bana müdür yetki tevdi edildi. Ama iş şeye gelince kapı önüne konuldum. Yani bizim ailede genelde mesela okuyan pek kimse yoktu. Biz köyde uzak komşu köyde gidip gelip okuyabiliyorduk. Böyle eskiden servis falan da yoktu. Böyle bir de iki dönemli eğitim. Hem öğleden önce öğleden sonra. Öğle arası da 3-4 kilometre olmasına ama öğle arası gelip evde emek gibi yine okula gidebiliyorduk. Yani bu zorlukların altında biz şey yaptık. Elektrik yoktu biz ilkokul, ortaokul, yani köyümüzde elektrik de bile yoktu. Hayat boyu öğrenme felsefesi ben kendime edinmiştim. Hayat boyu felsefe, hatta ben annemi bile okuma yazma kurslarına yazdırdım. Hatta çevremdeki birçok kişi şu an onlar teşvik ederek, onlar da 3-4 üniversiteyi bitirenler oldu arkadaşlarım. Benim aile bireylerimde yeğenlerim oldu. Ama son yaşadığım olaylardan dolayı artık bende o şey de kalmış. İstanbul Üniversitesi'nin sosyoloji 4. sınıfta olmama rağmen 2-3 yıldır ben artık kaydımı yapmıyorum, artık soğudum. Aradan 11 yıllık bir mahkeme süreci sürdü. Daha ilk önce ilk aşamada Devlet Diyarbakır İdare Mahkemesi'nde davayı kazandım. Kurumun temyiz etmesi üzerine Danıştay idare davası aleyhte karar vererek oy birliğine davayı bozdu. Bu sefer yerel mahkemede Danıştay kararına uyarak davayı aleyhimde bozdu ve onadı. Oysa ben 2014 yılında da kurumun istediği şartlara hiç başka bir sınava girerek ünvan değişikliği sınavıyla memur olarak atandım. Buna rağmen 2017 yılında görevime son verildi. Oysa benim ortaokul mezuniyeti olmam ya da lise mezuniyeti olmam diğer mezuniyetlerimi de ortadan kaldırmıyor. Devlet memurlarından, ortaokul mezunlarından Talep alınır. Talep olmaması altında ilkokuldan bile memur alınır. Yani bunu demek isteniyor ki istenen eğitim durumu en az durumdur. Oysa ben lise mezunu olduğum halde, orta düzeyde iyileşme olduğu halde görevime son verildi. Şu an çok mağdur durumdayım. Şu anda da 3 yıl olmasına rağmen, davalarım sürmesine rağmen halen işsizim. 2014 darbe süreciyle beraber görevden atılma döneme denk geldiği için kimse bana değil, o gözle bana bakılıyor. Yani hiç ondan habersiz, yani hiçbir ilgisi olmadığı halde. Herkes o gözle baktığı için kimse iş de vermiyor. Sanki ben darbe şeyinden dolayı atılmış, görevime son verilmiş gibi. Geçimi şu an bir kardeşim çalışarak kendisi artık bana yardımcı oluyor. Hatta sağ olsun kartını bile bana veriyordu ki yani benim şeyimi hissettirmemek adına o şekilde yani geçimi sağlıyor. Bir de eşim, çocuklar var, tarım işlerine, fındığa da gidiyorlar, burada tarım işlerine gidiyorlar. Bu şekilde. Yani geleceğe dair ümitkar olmak isterdim ama gerçekten de ümitkar değil. Yani gerçekten hem iktidarın siyaseti hem muhalefetin siyaseti bizi bir ümitsizliğe sevk ediyor. Çünkü her şey aba kol çavuş ilişkisiyle hareket ediliyor. Böyle olunca yani ben şahsen şu an pazar günü bir seçim olsa bu durumda hiç partiye oy verebilecek durumda değilim ve vermem de. Kimseye de tavsiye etmem. Çünkü benim vicdan rahatlığıyla bir oy vermem lazım ve başkasına o şekilde tavsiye ediyorum. Ama öyle bir ortam yok. Çünkü ben görevden aldıktan sonra da bütün bu niteliklere rağmen milletvekili seçiminde aday adayı oldum. Ve bütün niteliklerime rağmen mülakatta bile çağrılmayarak kendi ve toplum adına hayal kırıklığına uğradım. Çünkü ben topluma kendime bir şeyler hizmet vermek istiyordum. Ben çalıştıktan sonra da 7 üniversite bitirdim. Kamu yönetimi, adalet, iktisat, iş sağlığı ve güvenliği, organik tarım. Artık neredeyse isimlerini artık hatırlamıyorum, unuttum. Bölümleri okudum. Yani aynı anda bir örgün eğitim ve 3 açık öğretim birden okuyordum ve işime de gidip geliyordum. Neredeyse zamanla yarışıyordum. Ama insanlar yine örnek aldı çünkü ben çalışıyordum. İnsan diyor işte sen bak ben okuyorum, çalışıyorum, güzel bir örnek oluyordu. Ama işten alttan sonra insanlar benim bu halimi gördüğü an dedim ya hem 7 üniversiteden sonra hem oğlu Türkiye'den sonra artık dışarıya bir pek şey veremiyor ve artık söyleyemiyorlar çünkü artık kötü örneğim.
Çocuğum Yahya Avcı 2016 yılında Bismil Sağlık Meslek Lisesi'nde okurken girdiği KPSS sınavda Sağlık Bakım Teknisyenliğinde kendi alanda Türkiye birincisi oldu ve ortak alanda da Türkiye dördüncüsü oldu. Ona rağmen yerleşemedi ve şu an 2 yıllık fizyoterapiyi de bitirdi. Şu an yeni girdiği sınavda da 84-86 civarı bir puan almış. Halen bekliyor. Ve tarım işçiliği yemiyeyle bana tarım işçiliğine gidiyor. Devlete çağırın, yani her şey liyakatıyla elemanı alsın, yani kimseye aba kol çavuş ilişkisiyle alınmasın. Yani her insana 3-4 görev vereceğine bir sürü nitelikli insanlar onlara görevler verirsin. Ben daha fazla hizmet vermek istiyorum. Yani bu gördüğüm, edindiğim tecrübeleri artık bu ülke, bu insanlar için harcamak istiyorum. Çabalamak istiyorum. İşsizim, evet doğru. Mağdurum da, perişanım da. Ama bizim işsizlikten daha çok bizim barışa, adalete, hukuka ihtiyacımız var. Eğer bunları biz sağlarsak bu işsizlik sorunlarını da biz çözeriz. Yani asıl mağduriyetimiz bölgenin mağduriyeti budur. Yani her şeyden önce adalete, barışa, demokrasiye ihtiyacımız var, hukuka ihtiyacımız var.